Bir şikayet yok. Ben de halk ekmeği kullanıyorum. Evime de alıyorum, hiç öyle bir sıkıntı yok.
Sen neyin peşindesin?
Yani bu yani niye karalıyorlar?
Bu sen neyin peşindesin?
Ya niye karalıyorlar? Bu ekmekte bir sıkıntı yok ki.
Kim kimi kırar?
Ha ben kullanıyorum burada.
Abicim.
Ben de kullanıyorum.
Şimdi bir telefonu indirebilir misin?
Ben de kullanıyorum. Yo indiremem.
Tamam.
Tamam indirmesin.
Ben de indiremiyorum.
Halk ekmeklerinde sümmerop diye denilen bir bakteri ortaya çıktı.
Kim dedi? Bu AK Parti ilçe başkanı bir şey yaptı.
Hayır. E, raporlar da ortaya çıktı.
Biliyorum. AK doğru değildir.
Değerinden yüzde yüz kat bakteri ortaya çıktı.
Doğru değildir. Doğru değildir.
Bu, bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Doğru değildir. Bir şöyle mikrofonu kaldırır mısın hani? Haber.
Kaldırıyorum. Ne düşünüyorsunuz bunun hakkında?
Kaldırın bir. Ben düş yani gayet de fikrimi ben kullanıyorum.
İnsan sağlığıyla oynuyorlar. Çok ayıp değil mi insan sağlığıyla?
Kim kullan? Kim kim sağlığını?
Belediye insan sağlığıyla oynuyor.
Belediye hiçbir sağlıklı oynamıyor.
Ama analizi çıkmış, raporlar elimizde yüzde yüz bakteri değerinin fazla oldu.
Yok, hayır böyle bir şey. Böyle hiçbir şey yok. Bir mikrofonunuzu kaldırır mısınız?
Tabii kaldırıyorum.
Kaldırın.
Buyurun.
Hiç böyle bir şey yok. Ben sabahtan beri buradan akşama kadar dükkanıma da ekmek yiyorum. Burada da şey yapıyorum. Hiç böyle bir şey yoktur.
Evet.
Şöyle uzaklaşırsanız sevinirim.
Ee, bana böyle e, elinizle dokunmazsanız sevinirim.
Tamam sen de benim mikro, mikrofonu mikrofonu benim ağzıma getirmeyeceksiniz.
Bak çok tahrik ediyorsunuz. Bana dokunamazsınız. Bana dokunamazsınız.
Mikrofonu benim mikrofonu benim ağzıma getiremezsiniz.
Bana dok ben size değmiyorum. Ben size değmiyorum. Ben burada işimi yapıyorum.
Ne?
Ben burada emekçiyim.
Ben de işimi yapıyorum. Ben de bir halk olarak.
İşimi yapıyorum ben burada.
Ben de halkım yani. Burada hiçbir bir yalan haber yapıyorsunuz siz.
Yalan haber yapmıyorum. Neyse onu yapıyorum. Yapmıyorum.
Yalan haber yapıyorsunuz.
Bana bir daha dokunamazsınız.
Dokunmadım ben sana.
Dokundunuz. Ben size dokunmadan siz bana dokundunuz.
Sen de bana getiremezsin. Mikrofonu bana getiremezsin.
Dokunamazsınız.
Mikrofonu bana yatık alıştıramazsın yani.
Dokunamazsınız.
Ha, böyle yalan haber.
Ben yalan haber yapmıyorum.
Bir parça ekmek getirmişsiniz.
Ben neyse, hayır ben neyse onu dokunmayın.
Bir parça ekmek. Bak ben şu ver yiyeyim bu ekmeği. Bu ekmeği ver yiyeyim.
Dokunmayın. Neden dokunuyorsunuz bana?
Yor bu ekmeği yiyeyim. Yo yo bu ekmeği yiyeyim ben.
Dokunamazsınız.
Ha ben lavaş yiyorum
Yiyemezsiniz.
Ha Allah Allah.
sabah Barış Efendi.
Yani bu ekmeği ver ben yiyeyim.
Yiyemezsiniz.
Niye?
Yiyemezsiniz ya benim ekmeğim.
He?
Yiyemezsiniz. Alın buyurun tamam al.
O zaman yalan haber yapmayacaksın.